Serpil'cim, değerli, değerli arkadaşım.
Buyurun efendim.
Şimdi gene aynı şekilde çocukluk anılarından profesyonel sanata kadar olan anılarını alacağım ama ben küçük bir şey söylemek istiyorum. Beş yaşında ailenin etkisiyle piyano bölümüne giriyorsun ve birincilikle kazanıyorsun beş yaşında. Çok enteresan. Bunu da Paris duyuyor herhalde, davet ediyor, girebilir misin diye. Herhalde aile yollamıyor. Orayı bilmiyorum tabii. on iki yaşında da aynı daveti alıyorsun, gene gitmiyorsun. Burada bitiriyorsun. Artık ben de bu arada bitiriyorum, sana bırakıyorum.
Benim babam müzisyendi. Şu anda artık kendisi emekli. Yani sürekli müziğin içerisinde büyüdüm. Çok yaşım küçük olduğu için benim bir de abim vardı benden dokuz yaş büyük. Hep sürekli babamın arkadaşları işte ona gelir, piyano dersi verilir. Yani ama abim hiç sevmiyor piyanoyu. Öğretmenin geldiği gün perişan, yani ne yapacağını bilemiyor. İşte ateşim var, hastayım falan, böyle bin tane mazeret. Ben de işte küçük yaşıma rağmen gidiyorum, hep dinliyorum onları. Bir gün Sezai amcaydı, hiç unutmuyorum, abimin ilk piyano öğretmeni. Ona bir şey sordu, bayağı çalışıyorlardı. Abim tabii ki kaldı, hiçbir şey yapamadı. Onun yerine ben geçtim, oturdum. Ben çalınca Sezai amca dedi ki işte Yusuf sen bu oğlanı boş ver. Sen kıza yönel. Bunda galiba daha bir kabiliyet var ya da istek var, neyse. Yine bir ikinci tesadüfte e, o zamanların e, bütün ünlü piyanistlerin ilk piyano hocaları, hocası olan, benim de hocam olan, e, Allah rahmet eylesin sevgili Rana Erksan benim evimin yan apartmanında oturuyordu. İşte ben de abimden ötürü yine böyle biraz haşarı bir çocukmuşum, sokaklarda işte sürekli koşturan. Ve bu arada da Saim Bey'in aynı anlattığı gibi ben şarkı söylemeye meraklıydım herhalde. Sürekli sokakta artık bağıra çağıra, o dönemin hatırlamıyorum şimdi ne şarkıları varsa onları söylermişim. Aynı günlerde bir gün Rana Hanım babamı görmüş yolda. Demiş ki Yusuf bak senin kızın çok kulaklı, çok güzel, çok doğru söylüyor bu, çok küçük falan ama sen bunu, bunu bana getir de bakalım ne olacak diye. İşte onun üzerine böylelikle ben piyanoya ciddi olarak başladım. Fakat bu biraz evvel Güler Hoca'nın söylediği Paris maalesef hayal oldu. Çünkü mutlaka burada da bir eğitim görmem isteniyordu ailem tarafından. Yani sadece müzikle kalmasın eğitimim. Çünkü işte ne olabilir? İnsanlık hali, Allah korusun elim sakatlanır ya da yarım kalabilir her şey diye.
Kimya mühendisliği o zaman gel.
Annem de kıyamadı beni oralara o yaşta yollamaya. İki, ikinci sefer de olmadı.
Kimya mühendisliği.
<laughs> Onun üzerine işte ben yarı zamanlı okudum sürekli konservatuvarda. Yani hem okula gidiyordum, ilkokul, ortaokul, Beşiktaş Anadolu Lisesi mezunuyum. İşte hem de konservatuvara devam ediyordum. Ondan sonra da e, Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünü bitirdim.
Aynı dönemlerde de İstanbul Üniversitesi Piyano Bölümü doksan dört doksan beş sezonunda yüksek lisanstan mezun oldum. Yani klasik müzik üzerine eğitim yaptım ama hep de, e, hocalarımın bütün, e, yergilerine rağmen hep de bir besteler yapmaya çalışırdım. Doğaçlama ve improvizasyon çalardım. Sonra okulda o biraz işe yaradı. İşte bale bölümünde birazcık çalmaya başladım. Hocam Ercan Saydam'dır benim. Hiç, e, olumlu bakmıyordu bütün bu işlere. Çünkü klasik müzikten uzaklaşacağımdan korkuyordu. E, ama işte tabii ki bir korepetisyon açığı sürekli konservatuvarda olduğu için bale bölümünde ve tiyatro bölümünde de beni oraya yönlendirdiler ve Haldun Bey'le başladık birlikte.
Çok güzel.
doksan dört senesinde ben daha mezun olmamıştım henüz. Birlikte tiyatro bölümünde müzikal çalışmalarına ve ondan sonra da devam edeyim mi yoksa edeyim.
Et, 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 daha et.
Peki doksan dört senesinde, e, Haldun abiyle beraber konservatuvarın tiyatro bölümünde ilk müzikallere başladık çalışmaya. Onun üzerine her sene mutlaka bir müzikal sahneye koyduk. Bu doksan dokuz senesine kadar gitti ama yani Haldun Dormen'in, e, birçok sanatçının hayatında bir milat olma gibi bir misyonu vardır. Bu sadece bende değil ama bana da rastladığı için çok mutluyum. Ben okulun işte bütün o, e, olumsuz bakışlarına rağmen onun herhalde gözündeki o ışıltıyı hissettim. Bir gün oturup ona bestelerimi çaldım. Onun üzerine o da bütün o yapmış olduğum besteleri sahneye taşıdı ve resitaller vermeye başladık, müzikal resitalleri.
Ve risaleler verirken devamı ikinci bölümde nasıl olduğunu gelecek.
Gelecek. Peki, oldu.
Şimdi efendim e, ikinci bölüme geçiyoruz. Gene e, bir sıra takip ediyoruz. Bu kısıtlı zamanımızda böyle yapmaya mecburuz efendim. De sizleri yormamak, sanatçılarımızı da tabii yormamak istiyoruz. Onun için şimdi e, isterseniz e, Saim Bey'le tekrar ikinci bölüme başlayalım. Şimdi Saim Bey, mezun olduktan sonra e, Avrupa'ya gittiniz. E, oradaki bir e, Ferraro'nun bir e, şeyine katıldınız, değil mi efendim? Orada çalışmalar yaptınız. Ondan sonra epey Avrupa'da kalışınız var. Orada hatta bir planınız var. Şu anda Barkıvizyon'a ilk girişimizdeki aralarda da olan müzikte Saim Akçıl'ın müziğinin kemanını dinlemiş oluyor, oldunuz. Ve şunu da söylemek istiyorum efendim. Ee, programımız bittiği zaman Sayın e, e, Saim Akçıl'ın e, dışarıda C D'leri var. İmza da alabilirsiniz. Oraya da sizleri davet ediyorum efendim. Şimdi Saim Akçıl'ın da ikinci bölümünü çok güzel hazırlanmış bir belgeselle sizlere sunuyorum. İsterseniz hep beraber dinleyelim efendim. Nasıl olmuş bu Tekfen Orkestrası?
Tarafından imzalandığını gördüm. Gazetelerde de okudum. Bunun üzerine ben de bu ülkelerin sanatçılarından bir oda
Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nden bahsediyor. O duyulmadı orası.
Evet, evet. Takıldı orada.
orkestrası oluşturma fikri yani.
Ve
Nihat Bey konuşuyor.
o deklarasyonu takiben
Evet, Tekfen Holding'in
Başkanım.
elli beş gün sonra Karadeniz İş Konseyi'ni kurduk.
sahiplerinden yönetim kurulu başkanı. Nihat Gökyiğit.
Evet.
Çok başarılı bir toplantı oldu.
Çok
Gazetelerde çıktı ve ilk başkanı da ben oldum bu Karadeniz İş Konseyi'nin.
hatırlıydı. Çok değerli.
Ee, bu şef Saim Akçıl karışmıyor o zaman. Gazetede görmüş Karadeniz İş Konseyi kuruldu, başkanı da ben. Aradı. Dedi bu konuyu görüşmek istiyoruz. O güzel bir hazırlık yapmış. Yani bu orkestranın, Karadeniz Oda Orkestrası'nın kültürel entegrasyona vereceği hizmet, işte şu, şu, şu böyle anlatmaya başladı. Dedim ki sen bir nefesini hiç tüketme. Ben bu işe hemen karar verdim.
Ve Profesör Akçıl ülke ülke gezerek Karadeniz Havzası'nın en iyi müzisyenlerini toplamaya başladı.
Yani iki ay dolmadan bu orkestra kuruldu. Ve ilk konserimizi Antalya'da Başbakanlar düzeyindeki e, Ekonomik İşbirliği Konferansı'nın açılışında verdik.
Orkestranın on bir bayrakla çaldığı bu konser çok beğenildi. Bir sonraki konferansta ise orkestra yeni denizlere yelken açacaktı.
İki denizin öyküsü öyle çıktı. Beğendiler ismini. Ben de e, iki denizin öyküsü deyince Hazar Denizi müzisyenlerini de alırız diye düşündüm. Ve ikinci konferansı e, Süleyman Demirel, o zaman Cumhurbaşkanımız geldi açtı konferansı. Açarken dedi ki niye iki deniz dedi. Bir de Doğu Akdeniz var dedi. Ve oldu yirmi iki bayraklı bir orkestra.
Ondan sonra e, konserlerimiz peş peşe devam etti. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında. Örneğin yurt dışında e, Bükreş'te, Köstence'de, e, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de, Moskova'da, e, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te ve en son olarak da yine Kırım'da, Sevastopol, Yalta ve Simferopol şehirlerinde Kırım'da bir konser turnemiz oldu. Tabii bunun dışında Türkiye'de e, buna uluslararası müzik festivalleri dahil sayısız konserlerimiz oldu Türkiye'de de.
Nerede Bulgar mı?
Bulgar.
Bulgar değil mi?
Dünya çapında bir kaval sanatçısı, dünya çapında bir Bulgar.
Şeyler
Arif Sağ bizler birisi.
Arif Sağ.
Çok güzeldi. Bu büyük bir çalışma. Çok büyük çalışma. Gönülden kutluyorum. Bir de güzel yapılmış bir belgesel. Gürcistan.
Bu kıl kopuz Kazakistan
Değil mi? Siz onları söyleyin isterseniz aletleri.
Dede Korkut zamanından kalma çok eski bir enstrüman, hala çalıyorlar.
Hı.
Garip sesi var. Garip sesi.
Bu İstanbul Festivali'nde, Ayerini'de verdiğimiz bir konserde.
Yir- yirmi üç ülkeden elli beş sanatçı var.
Evet.
Dikkatinizi çekiyorum. Bu, bu elli beş sanatçıyı birleştiriyor Sayın Bey. yirmi üç ülkeden gelen çok büyük bir çalışma. Gönülden kutluyorum huzurlarınızda. Çok güzel bir şey ve Türkiye için çok güzel bir şey. yirmi üç memlekette.
Bu Dostluk Barış Orkestrası efendim. yirmi üç ülkeden sanatçı var bu orkestrada.
Evet, evet. Biz yirmi üç ülkeye yakınlaştırıyor bu orkestrayla. yirmi üç ülkede bizi tanıyor. Ne kadar güzel bir şey. Gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bu da bizim şey, Şehnaz Yonga değil mi efendim?
Evet, evet.
Meşhur bir şeyimiz.
Ama klasik orkestrayla çok sesli olarak bunları yapıyoruz.
Tabii. Bu
Beste, beste için siparişler veriyoruz.
Saim Bey, bu şimdiye kadar yapılmış bir şey değil. O kadar güzel müziklerimiz var, o kadar güzel şeylerimiz var ki dünyaya açılabiliriz. Zannediyorum ilk öncülerdensiniz.
Sağ olun. Yani gerçekten geçen sene ve de bu sene Ekim'de Brüksel'de, Londra'da, Paris'te, Berlin'de verdiğimiz konserler, bu tarz konserler çok ilgi gördü.
Gönülden kutluyorum. Evet. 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 Çok güzel. Yaptınız tabii. Çok güzel. Tabii çok güzel. Evet. Ve yerel sazları bu kadar güzel tanıtabilmek çok güzel bir şey.
Bu, e, evet.
Biz o, o sazları unutamayız. Her memlekette o sazını unutamaz. Onları yaşatmak lazım. Bu çok şey.
Bu da Gürcistan'dan
Çok güzel.
Salamuri.
Zamanımız çok kısıtlı. Kim bilir bu elli beş sanatçıda kim bilir ne tatlı anılar olmuştur.
Evet. <laughs>
Bir tanecik isterseniz hatırlatın.
Çok, çok anlatırım.
Bir tane anlatın.
Bir, küçük bir tane anlatırım.
Bir tane anlatın. Bir tane. Hadi lütfen. Bir dinleyelim.
Ee, efendim şimdi e,
Dinleyelim. elli beş sanatçı kolay değil yani.
biz tabii e, Orta Asya ülkelerinden, işte Arap ülkelerinden olsun ve Karadeniz, yani üç denizin havzası diyelim bu Karadeniz, e, Hazar Denizi ve Akdeniz, Doğu Akdeniz. Tabii Orta Asya, Hazar Denizi derken e, örneğin orada kıyısı olmayan e, Kırgızistan, Özbekistan, onlara da dahil ediyoruz. En sonunda Irak'ı da dahil ettik mesela. Ürdün'ü dahil ettik. Mutlaka e, o denize kıyısı olması şart değil. Şimdi İsrail'den var, Filistin'den var. E, bizim bir gün Nihat Bey otele telefon ediyor. E, genellikle e, iki kişi bir odada kalıyor. Aman diyor bizim e, Nihat Bey, e, orkestrada diyor İsrail'den ve de Filistin'den gelen sanatçı var. Yani bunlar hani bir odaya koymayın. Böyle bir e, dikkat ediniz lütfen, bir şey olmasın, bir problem olmasın diye otele rica ediyor. E, biraz sonra otelden cevap geliyor Nihat Bey. E, diyor ki otel e, sahibi, onlar yolda gelirken arkadaş olmuşlar, aynı odada kalmak istiyorlar.
Çok güzel. Ay çok güzel bir şey. Hakikaten alkışlanacak. Efendim müziğin insanları yakınlaştırmaktaki en küçük şeylerden. Bakın bir tane hemen Saim Bey anlatıverdi.
Gerçekten orkestrada, orkestrada yani birbirleriyle e, komşu olan ama e, iyi durumda olmayan, hatta savaş halinde olan ülkelerin sanatçıları burada bir aile oluşturuyor.
Harika bir şey. Çok güzel. Çok güzel.
Böyle bir şeyi içinden yaşamak lazım.
Ne kadar güzel şey.
İşten yaşamak lazım. Nasıl böyle özleyerek geliyorlar. Herkes birbirine sarılıyor özlemiş olarak. Çünkü biz her ay bir araya gelmiyoruz. Senede üç dört defa bir araya gelebiliyoruz. Takdir edersiniz bu kadar ülkenin sanatçısını toplamak, onlara e, efendim iaşelerini temin etmek değil mi?
Beslemez. Tabii zor.
Çok masraflı bir olay gerçekten. Bazen bir konser, bir iki konser e, Tekfen Holding'e e, çok büyük ücretlere mal olabiliyor. Ama buyurun.
Saim Bey, bir şey söylemek istiyorum. Kar gayesiyle yapılmış bir orkestra değil e, Sayın Nihat Bey'in yaptığı.
Hayır efendim, kesinlikle değil. Çünkü burada hiçbir zaman e, kar söz konusu olamaz.
Tabii, evet. Hiç. Harika bir şey. Tabii tabii.
Olamaz tabii. Zaten genelde ücretsiz oluyor konserler.
Üçüncü kısma geçiyoruz. Üçüncü kısımda gene e, değerli sanatçı arkadaşlarımıza sorularınız varsa lütfen sorun. Yalnız kısıtlı va- vaktimiz var. Özlü ve kısa olmasını rica ediyorum. Bir iki soru alabiliriz. İsterseniz e, kim... E, ne...
Haldun Bey.
Efendim?
Haldun Bey sizi e, konuşturacaklar onun.
Peki, peki.
Yok, ben bugün orası konuştu efendim. Beni.
<laughs> Peki efendim. Ben birdenbire heyecanlandım herhalde. Evet. Haldun Bey, şimdi birinci kısımda sizi konuşturmadık ya.
Ama birinci kısımda yani ikinci kısımda konuşulması gereken
Ha, şimdi bizi konuşma. Şimdi, şimdi biz sizi bırakmıyoruz şimdi. Şimdi e, iyice e, şey yapalım bunu. Lütfen diyelim ki Haldun Bey'den muhakkak sohbet havasında anılar isteyelim diyelim. Mesela sanat hayatınızda kaç kişilerle?
ben ilk önce
Şimdi Haldun Bey, ellinin üstünde ödülünüz var. ellinin üstünde düşünebiliyor musunuz?
yüzür.
dokuz tane, dokuz tane müz- müzikal yazıyorsunuz.
On dört.
on dört mü? Benim, bana verilen biyografide o kadar da demek ki ondan sonra ilave olmuş efendim, kusura bakmayın. Ondan sonra bunları ben çalışıyorum çünkü. <laughs> size size iyi sunabilmek için. on dört mü oldu efendim?
On dört efendim.
Peki, on dört. İki tane kitabınız var.
Dört.
Gönül isterdi ki dört. Gönül, gönül isterdi ki gönül, efendim ben hep böyle hataya düştüm şimdi. Gönül isterdi ki e, kitapları da ben Haldun Bey'e rica ettim. Mümkünse e, imza alalım. Çünkü geçen ayda Erdoğan için yaptığım şeyde herkes çok memnun kalmıştı. Maalesef dedi e, bana, e, çünkü kitaplarımız çok azalmış. O da çok güzel bir şey tabii sizin için ama bizim için iyi olmadı. E, o, o, o şeyinizi e, iştirak edemeyeceğim dedi. E, efendim rejisörlüğünüz var. Kaç kişilerle karşılaşıyorsunuz? Ne olaylar oluyor? Hangi birisini anlatayım? Ödüller çok. Haldun Bey hangi birisinden başlayayım?
Ben ilk önce e, hayır beni konuşturuyorsunuz ama.
Ha, bir de bir şunu söyleyeyim. Çok devam. Hayır, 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 hayır. Hayır, Hayır, hayır. Şunu söylemek istiyorum. Haldun Bey o kadar tevazu sahibi bir insan ki. Şimdi...
O kadar tevazu sahibiyim, konuşmuyorum bile.
Hayır, hayır. <laughs> Şimdi, şimdi Haldun Bey güldürdüğü zaman da harika, ben biliyorum da onun için. Şimdi efendim ben yıldız değilim diyor ama ben size bir şey söyleyeyim efendim. Haldun Bey hakikaten bir yıldızımız. Ve kendilerini huzurlarınıza...
Bitti mi, gidiyor muyum?
Bitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Efendim ben ilk önce e, Sahin Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yaptığı iş çok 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 önemli.
Evet.
E, bir Türk vatandaşı olarak gurur duyuyorum. Hakikaten gurur duyuyorum. Maalesef bunlar medyamızda bize anlatılmıyor. Yani çok merak edeceksiniz de bilmem hangi mankenin ayağının kırılması baş sayfada şey oluyor, ee, e, haber oluyor.
Evet, evet, evet.
Böyle bir şeyden kimsenin haberi yok.
Evet. Evet.
Mesela bugün bir şey söylediler. Necati Cumalı'nın bir romanı Fransa'da çok başarılı bir televizyon dizisi olmuş. Hanginizin haberi var? Hiç kimsenin haberi yok.
Hayır, hiç yok.
Yani bundan dolayı çok üzülüyorum.
Evet, doğru.
Çünkü gerçekten bunları bizim Türk vatandaşı olarak bilmemiz ve bundan gururlanmamız lazım.
Çok doğru. Çok doğru.
Ama işte ama şey biliyoruz, Tuğba Ekinci'yi biliyoruz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz.
Ha.
Tuğba Ekinci'yi hepimiz biliyoruz.
Biliyoruz.
O da bize yani genel kültürümüze çok yarar oluyor.
Doğru. Evet.
Biz <laughs>
Hiç şüphe yok.
Tabii tabii.
<laughs>
Sahin Bey'le beraber çalışmışız. bin dokuz yüz altmış bir yılında ben Sokak Kızı İrma'yı yaptığım zaman İzmir'e geldiğimizde İzmir'de bir orkestra hemen kurmak zorunda kaldık. Sahin Bey de orada akordeondu galiba. Yani ilk ve son defa.
Efendim, <laughs> evet. Ben orada hayatımda ilk defa akordeon çaldım.
Harika.
Ee, ve de o son oldu. Yani sekiz yüz kuruşum, sekiz yüz liraya galiba o zaman acele bir akordeon almıştım. Ee, sırf o müzikalde çalabilmek için, piyano çaldığım için akordeon da piyano gibi böyle çaldım, idare ettim. Hiç onlar fark etmediler benim ne kadar acemi olduğumu. <laughs> O müzikalde.
Efendim o
Harika.
Ee, <laughs>
güzel bir anımız var ki biraz evvel anlattım. Burada anlatmamı da istediler.
Tabii. Ha, o lütfen, lütfen.
Biz şimdi Sokak Kızı İrma'yı sekiz kişilik bir orkestrayla yaptık. Ya yedi ya sekiz. Canan Akın da bizim şeyimizdi, e, müzikal direktörümüzdü.
Harika.
bin dokuz yüz altmış bir yılında müzikal yapmak çok çok zordu.
Rahmetli.
Şimdi biz Serpil'ler eksik olmasın yapıyoruz birlikte ama koreograf var, müzikal direktör var, şey var, yani her istediğimiz şey var. O zaman yoktu. Ben her şeyi böyle zorla, oradan, buradan ve herkes rezil olacaksın, yapma, vazgeç diye bana şey yaptı, etki etmeye, etkilemeye çalıştı. Ben inatla yaptım ve inanılmaz bir başarı oldu.
evet.
Yani iki bin beş yüz kişilikti o zaman Atlas Sineması karşıda. iki bin beş yüz kişilik Atlas Sineması doldu ve yer bulmak için insanlar çırpındı. Ve sonra biz bunu bir Anadolu turnesine çıkarttık fakat orkestrayı çıkartamadık. Tek Canan Akın'ın piyanosuyla çıkartmaya karar verdik. İşte bir tek İzmir'de galiba.
Evet, burada e, Cenan Akın e, dediniz, ben de onun için söz istemiştim. E, kendisini üç dört ay önce, ay önce kaybettik.
Kaybettik, evet.
Öyle mi?
Evet,
Çok, evet,
Haberim yoktu.
evet.
evet. Benim de çok geç haberim oldu, bakın. Biz o zaman
Haberim yoktu.
Üç ay oluyor, evet.
turnedeydik. E, e, çok e, İnsan bir insandı gerçekten. Benim de çok sevdiğim, takdir ettiğim bir kimseydi ve çok önemli, değerli bir Türk bestecisiydi. Onun salı akşamı, önümüzdeki salı akşamı Avusturya Kültür Merkezi'nde saat on dokuzda onu bir anma konseri var.
Anladım.
Onun eserlerinden oluşacak bir konser programı sunulacak. Ben inşallah gideceğim. Burada da kendisini rahmetle anmak istiyorum huzurlarınızda.
Evet tabii ki ama Cenan şey, yani o zaman dediğim gibi hiçbir şey yoktu. Müzik notalar gelmedi şeyden, yani Fransa'dan, çünkü Fransız müzikaliydi.
Tabii.
Ee, Cenan plaktan çıkarttı.